Başkanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba Ömer abi, teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. İyidir başkanım. Başkanım günlerdir haber bekliyordunuz. Haber geldi sanıyorum. Nasıl bir haber geldi, biraz bilgi verir misiniz?
Günlerden beklediğimiz haber bu akşam saat işte 4.30-5 itibariyle geldi. Ama zaten yani liglerin oynanmaması kararını biz bekliyorduk. Yani bu bizim beklediğimiz bir karardı, açıklamaydı. Ama işte bizi esas ilgilendiren yani ligler ne olacak? Yani tescil mi edilecek yoksa oynanmamış mı sayılacak? Kim şampiyon olacak? Kim düşecek? Kim çıkacak? Bunları kararı verilmedi. Her zaman klasik işte Türkiye Futbol Federasyonu kadın futboluna bakışı, oynanmış olması için yapılan bir lig, alınmış olmak için alınan bir karar. Yani işin açıkçası yani biz zaten bu kararı biliyorduk. Çünkü TFF biz Kadın Futbol Kulüpleri Birliği olarak yaptığımız toplantıda bunu biz teklif ettik. Yani liglerin bu şartlarda oynanmasının doğru olmayacağını, bizlerin işte kulüpler olarak oynamak istemediğimizi biz zaten bildirmiştik. Yani bu oynamama kararını 90 gün sonunda almak yani çok da bilmiyorum ama bence yine işte dediğim gibi çok şey olan bir açıklama değil yani bizim istediğimiz bir karar değil işin açıkçası.
Yani net bir şey yok diyorsunuz. Yani ne olacak bundan sonraki süreç, bu oynanan lig ne olacak? Şampiyon kim, düşecek kim, çıkacak kim veya ne gibi bir karar verildi değil mi başkanım? Bununla ilgili hiçbir şey yok. Sadece oynanmayacak kararı.
Ya tabii canım, şimdi 90 sen yani federasyon olarak 90 gün bekliyorsun. 90 gün sonunda diyorsun ki kadın ligleri oynanmayacak. Bir de şöyle bir şey var işte açıklamada 2019-2020 sezonu planlaması önümüzdeki günlerde duyurulacak. Şimdi bir kere planlama 2019-2020'nin planlaması değil, yani yapılacak planlama olacaksa 2020-2020'nin planlaması olur. Yani 2019-2020'nin liglerin kararı alınır, açıklanır. Yani planlama olmaz ki bu. Şimdi sen şimdi dediğim gibi yani TFF 1. Kadın Ligi'nde Şampiyonlar Ligi'ne gidecek takım bugün itibariyle açıklanması lazımdı. Yani UEFA'ya bildirilmesi lazımdı. Öyle bilgiyi aldım. Net bir şey yok veya aldılar, hani bunun açıklamasını yapmadılar. Bilmiyoruz işte, biz de bekliyoruz. Hani bizim beklediğimiz karar açıklama bu değildi yani.
Yani siz net bir açıklama bekliyorsunuz. İşte oynanmayacak ama bu karar alındı. Şunlar çıkacak, bunlar düşecek. Ya tescil edildi, edilmedi. Değil mi başkanım? Siz bunu bekliyordunuz.
Yani Ömer abi şimdi dedim ya biz Kulüpler Birliği ile Kadın Futbol Kulüpleri Birliği ile yaptığımız istişare toplantılarında işte bundan sonraki süreç ne olur? Mesela lig tescil edilirse işte kim çıkar, kim düşer, kim işte ne olur? Bunların hepsinin hesabını tek tek yaptık. Bunlar madde madde federasyona bildirdik. Sen şimdi bu şeyde nereden baksanız 1,5-2 ay oluyor biz bunları federasyona göndereli. Sen 90 gün sonunda diyorsun ki kadın futbol ligleri oynanmayacak. Tamam kardeşim, zaten ben biliyorum oynanmayacağını. Oynamak istemiyoruz. Yani şu şartlarda kimse federasyon sorumluluğu üzerine almadığı sürece kulüpler olarak biz sorumluluk üzerimize alamayız. Doğru da bir şey değil. Yani dedim ya işte alınmış olmak için yani bir nebze işte şu 90 gün sonunda biz bir karar açıklayalım. Bunların bir gazını alalım. Ondan sonra işte bir iki haftada, 3 haftada neyse nasıl olsa beklenir hesap yaptılar galiba. Ben hakikaten yoksa anlayamıyorum.
Hayal kırıklığı yaşadınız yani.
Çok şaşkınım.
Hayal kırıklığı yaşadınız diyorum başkanım. Yani net bir cevap beklerken belirsizlik oldu. Yine siz planlama yapamayacaksınız değil mi önümüzdeki sezon için? Bu sezon için bir şey diyemiyorsunuz zaten. Böyle bir şey, böyle bir karar nasıl değil mi? Yani sağlıklı bir karar değil bu yani.
Değil abi. Şimdi ben dediğiniz gibi her şeyden önce planlama yapamayacağım. Yani ben şimdi önümüzdeki sezon 3. ligde mi oynayacağım yoksa beni işte grup lideri olarak bir üst lige mi alacaklar? Bilmiyorum, hiçbir şey bilinmiyor ki. Yani sen hakikaten yani bu kararı alma, yani kadın futbol ligleri oynanmayacak kararını almak için 90 gün niye bekledin? Veya 90 gün sonunda böyle bir karar çok saçma yani işin açıkçası.
Peki bundan sonraki süreç için beklentileriniz ne değil mi? Siz şunu bekliyorsunuz sanıyorum başkanım. Yani açıklansın, o bu neyse karar verilsin, olumlu ya da olumsuz. Biz de ona göre hareket edelim, önümüzü görelim. Bu kadar yönetici var, futbolcu var, ne bileyim antrenör var. Biz de önümüzü görelim, planlama yapalım diyorsunuz.
Öyle tabii abi, şimdi yani dediğim gibi işte süreç çok uzadı. Ne olacaksa bir an önce olsun. Ben artık hani 3. ligde oynayacaksam planlamamı ona göre yapayım. Bir üst lige çıkacaksam yine planlamamı ona göre yapayım. Yani bu çocuk oyuncağı değil ki işte bekle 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 sonunda kadın liglere oynanmayacak. Yani kardeşim zaten biliyorduk bunları hani oynanmayacağını. Yani hakikaten abi kadın futbol takımı olmak çok şey ya Türkiye'de meşakkatli, zahmetli ama şey konuşmaya geldikleri zaman kadın futbolu işte şöyle ilerleyecek, böyle ilerleyecek, böyle destek olacağız ama yok yani. Çünkü her şeyden önce TFF'nin kadın futbol diye bir derdi yok. Yani UEFA'nın diretmesi olmasa emin ol ki kadın futbol ligleri oynanmayacak ya. Olmayacak, böyle bir şey olmayacak.
Şahsi düşüncem.
Ama neden yani orada makamda oturuyorlarsa görevlerini tam yapacaklar değil mi başkanım? Bu herkes işini tam yapsın. Yani bu işi oturuyorlarsa yoksa kalkıp bırakıp gitsinler yani.
Abi işte bizim kadın futbolunun temel sorunu o. Yani kadın futbolunun bir makamı yok federasyonda. Gelişim ligleri altında bir memura verilmiş. Hani o işte gelişim liglerini oynatıyor, planlıyor. Ya demişler sen nasıl bunu yapıyorsun? Şu kadın liglerinde bir boş olduğun zaman yap, çiz, nasıl olsa bunlar her türlü oynuyorlar muhabbeti. Ya aklıma başka bir şey gelmiyor. İnanır mısın Ömer abi, 2015 yılında kulüp kurduk. İşte 5 seneden beri aktif olarak kadın futbolunun içindeyim. Kadın futbolu gelişti, gelişecek, gelişti, gelişecek. Yok yani abi, bir adım yol alamadık ya.
Ya gel.
Muhatabımız yok. TFF'de muhatabımız yok. Yani ben açıyorum telefonu, açtığım zaman telefonu en azından işte buyurun kadın futbol departmanı ben falan kişiyim demesi lazım birisinin. Ama yok. En son Genç Kızlar Türkiye Şampiyonası'nda ufak bir sorun çıktı. Diyor ki işte bu soru ben diyor ben bilmem, ben sorumlu değilim. Ya kardeşim kim sorumlu? Bilmiyorum. Yani dedim ya, derdimizi anlatacak, bizle muhatap olacak bir yetkili yok federasyonda.
Vallahi başkanım yani gerçekten zor bir durum. Allah yardımcınız olsun. Yani böyle bir koca Türkiye Futbol Federasyonu'nda oturmuşlar orayı yöneteceklerse siz muhatap bulamamanız çok acı bir durum yani gerçekten. Nasıl olacak?
Evet abi, acı acı.
Nereye gidecek bu iş?
Ya inanır mısınız mesela bizi kadın futbolunda işte siz falanca kişiyle konuşacaksınız, sorununuzu ondan halledeceksiniz falan. Ben yemin ederim yani şahsen bak ciddi söylüyorum, ben telefon etmeye çekiniyorum ya. Hani çünkü adamın şeysi değil yani ilgili değil. Sadece belirli kalıplı şeyler var. Klişeleşmiş bilgileri var. Onun dışında şunu sorduğunuz zaman net bir cevap alabildiğim bir mevki makam yok yani.
Peki başkanım bunun yani diğer erkek futbolunda da bazı sorunlar yaşıyor. İşte süper amatör oynanacak, bölgesel amatör ligi oynanacak, ikinci amatör, birinci amatör oynanmayacak yani bir kargaşa var futbolda. Yani sadece siz değil belki duyuyorsunuz, biliyorsunuzdur. Yani bu şundan kaynaklanıyor olabilir mi?
Tabii tabii.
Yani bu futbolu bilenler yönetmiyor diyebilir miyiz başkanım? Ne dersiniz?
Ya kesinlikle o da var. Şimdi atıyorum yani Türkiye Süper Lig'de birincilik emin olun ki şey olmayacak, maddi bir kazanç geliri olmayacak. Onlar da oynanmayacaktı. Yani işte hani federasyon onlar için önemli olan birincilik, yani Süper Lig birincilik.
Evet.
Zaten federasyon başkanı bunu katıldığı bir televizyon programında açıklamıştı. Bizim önceliğimiz Süper Lig oynatmak, kadın ligleri basit, her türlü hallolur falan dediler ama işte 90 günün sonunda
Olsa da olur, olmasa da olur değil mi başkanım? Olsa da olur, olsa da olur, olmasa da olur kadın ligleri gibi bakıyorlar diyorsunuz.
nasıl pardon? Tabii tabii abi dedim ya, yani UEFA'nın diretmesi olmayacak. Yani Türkiye'de kadın futbolu oynanacak bir maddesi olmayacak. Kesinlikle oynanmaz yani. Öyle bir dertleri yok.
Anladım başkanım, ne diyelim vallahi inşallah bir an önce çözümlenir de siz de önünüzü görürsünüz, geleceği planlamasını yaparsınız. Yoksa bu işler bu şekilde yürümez. Yani bu her şey ortada yani hiçbir şey yok. Belirsizlik var yani futbolcu bekliyor, hoca bekliyor, siz bekliyorsunuz. Bir kamuoyu var, sizin bir çevreniz var değil mi?
Abi şimdi dedim yani bu şey var. Nasıl söyleyeyim ben size? Bu Kadın Futbol Birliği'nde biz yaptığımız toplantılarda liglerin olması gereken budur. Böyle böyle 3-4 tane şey sunduk, madde sunduk. Yani A planı, B planı, C planı. Yani şu 3 madde üzerinde bir yoğunlaş. Yani hangisi sana mantıklı geliyorsa en azından 90 gün sonunda bana o açıklamayı yap. Yani kadın ligleri oynanmayacak. Tamam, oynanmasın. Ondan sonra ne olacak yani? Şimdi ne olacak? Bekleyeceğiz mi bir hafta 10 gün daha veya işte ne bileyim 3 hafta daha?
Vallahi başkanım ne diyeyim, Allah yardımcınız olsun. Başkanım teşekkür ederim bağlandığınız için. Var mı başka eklemek istediğiniz husus?
Sağ ol, sağ ol abi. Teşekkür ederim. Ara sıra böyle işte esiyoruz, gülüyoruz ama o yapacak bir şey yok ya.
Haklısınız başkanım, ne yapacaksınız? Bekliyorsunuz 90 gündür zaten bekliyorsunuz. Açıklama yap, oynandı, oynanmayacak ama şu kararlar alındı ve ondan sonra değil mi yani? Yönetici budur. Bu tür görevleri gelecek kişinin daha liyakatlı, daha farklı bakış açısı olması gerekmiyor mu?
Ya
Yani bu mudur yöneticilik, bu mudur liderlik, bu mudur o makamlara gelmek? Kolay mı o makamlara gidiyorlar?
İşte adı üstünde yani Türkiye Futbol Federasyonu dediğiniz gibi az önce dediniz yani işi bilenlerin olması lazım ama çok basit bir konuda bile yani bu kadar sürüncemede kalabiliyoruz ya. İşin açıkçası yani ben bu karar hani çok bizi tatmin eden bir karar değil yani önümüzü görebilecek ve de planlama yapabileceğimiz bir karar değil. Bekleyip göreceğiz.
Peki, teşekkür ederim başkanım. İyi akşamlar diliyorum.
Çok, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.